Ziraat Bankası, borç kapatma kredisi adı altında sunulan bu kampanya ile vatandaşlara istedikleri zamanda kredi ödemesi yapma imkanı sağlamaktadır. Borç kapatma müjdesi verildi. Borçlarınızı 250.000 TL'ye kadar kapatabilirsiniz. Dağ kadar borcunuz olsa da korkmayın, Ziraat Bankası, borçlarını kapatmak isteyen bireylere yönelik bir kampanya başlattı. Bankalar aracılığıyla borç kapatma kredisi kullanacak olan kişilere, belirli şartlar dahilinde ödemeler verilecek ve onaylanan bu ödemeler istenilen zamanda hesaplara yatırılarak kullanılabilecektir. Detaylar gecce.com.tr'de. Ziraat Bankası, borç kapatma kredisi adı altında sunulan bu kampanya ile vatandaşlara istedikleri zamanda kredi ödemesi yapma imkanı sağlamaktadır. Kampanyadan faydalanacak olan tüm bireylere, 3 ay ertelemeli ve 36 ay vadeli kredi ödemeleri sunulmaktadır. Başvurunuzu hızlı bir şekilde gerçekleştirmek için Ziraat Bankası şubelerine başvurabilirsiniz. Kredi başvurunuz onaylandıktan sonra, banka kapatmak istediğiniz borçların IBAN numarasını talep edecek ve borçları bu hesaba gönderecektir. Borç kapatma kredilerinde nakit para elinize geçmeyecektir.
Banka,
Borçlarınızı kapatmanız gereken diğer bankalara ödeme gönderimi yapacak ve bu şekilde kredi kullanmanızı sağlayacaktır. Ancak, nakit para almak isterseniz, ihtiyaç kredisi başvurusu yapmanız gerekmektedir. İhtiyaç kredileri kapsamında bankalar yüksek limitli krediler sunmaktadır. İhtiyaç kredisi alarak borçlarınızı nakit olarak kapatabilirsiniz.
250.000 TL.
TL'nin üzerinde bir kredi başvurusunda bulunmak isterseniz, bankaya ipotek vermeniz gerekmektedir. Bu kampanya, borçlarını ödemek ve finansal yüklerini hafifletmek isteyen bireylere büyük bir fırsat sunmaktadır. Ziraat Bankası, müşterilerine uygun ödeme koşullarıyla borç kapatma konusunda destek olmaktadır. Borç kapatma kredisi, mevcut borçlarınızı tek bir kredi altında birleştirerek daha uygun bir faiz oranı veya ödeme planı ile yeni bir kredi sağlayan bir finansman yöntemidir. Borç kapatma kredisi almak için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Borçlarınızı değerlendirin. İlk adım, mevcut borçlarınızı gözden geçirmektir. Hangi kredilere veya borçlara sahip olduğunuzu, ödenmemiş tutarları, faiz oranlarını ve vadesi kalan süreleri belirleyin.
Böylece,
Borç kapatma kredisine ihtiyaç duyduğunuz tutarı belirleyebilirsiniz. Kredi teklifleri araştırın, farklı bankaların veya finans kuruluşlarının borç kapatma kredisi tekliflerini araştırın. Faiz oranları, vade süreleri ve ödeme koşulları gibi faktörleri karşılaştırarak size en uygun seçeneği belirleyin. Başvuru yapın, seçtiğiniz finans kuruluşuna başvurun. Genellikle bankaların şubelerine gitmek veya online başvuru yapmak gibi seçenekler bulunmaktadır. Başvuru sürecinde kişisel bilgilerinizi, gelir belgelerinizi ve mevcut borçlarınızın detaylarını sunmanız gerekecektir. Değerlendirme süreci, başvurunuzun ardından finans kuruluşu, gelir durumunuzu, kredi notunuzu ve mevcut borçlarınızı değerlendirecektir. Bu değerlendirme sonucunda başvurunuzun onaylanıp onaylanmadığı veya verilecek kredi miktarı belirlenecektir. Kredi kullanımı ve borçların kapatılması, başvurunuz onaylandığında, size sunulan borç kapatma kredisini kullanabilirsiniz. Bu krediyle mevcut borçlarınızı kapatın ve artık tek bir kredi altında daha düşük bir faiz oranı veya daha uygun ödeme koşullarıyla ödemelerinizi gerçekleştirin. Borç kapatma kredisi alırken dikkat etmeniz gereken noktalar şunlardır. Faiz oranları ve ek masraflar, kredi tekliflerini karşılaştırırken faiz oranlarına ve ek masraflara dikkat edin. Düşük faiz oranlarına sahip bir kredi bulmaya çalışın ve ek masrafları göz ardı etmeyin.
Ödeme planı,
Yeni kredi için sunulan ödeme planını inceleyin.
Ödeme
tarihleri, taksit miktarları ve toplam geri ödeme tutarı gibi detayları değerlendirin.